Günaydın. Buralar yine karışmış durumda. Şöyle bir kahve yaptım arkadaşlar. Bakın. Evin karanlığını görüyorsunuz değil mi? Neden bu evden çıkmak istediğimi anlayın diye. Mecbur dışarının perdesini kapattım. Bir oturayım şöyle. Çünkü çiçekler falan hep çürümüş, kurumuş. Geçen suladım ama bir işe yaramamış. Gel buraya gel, gel. Gel. Bu kedi beni deli ediyor ya. Dedim bir kahve içeyim. Gel paşa, paşa gel. Bak gel bir şey göster gel. Bu yine hastalandı ya. Her yeri böyle şey. Nasıl söyleyeyim ben size, çok tuhaf oldu. Bir ara o kadar iyiydi ki. Bembeyazdı. Yine kaşınmaya başladı. Her tarafı işemeye başladı. Beni deli ediyor bugün. Nereye gidiyorsam orayı temizlemeye çalışıyorum. Ev zaten almış başını gidiyor. Şu an ev o kadar dağınık ki. Köyü derledim, toparladım. Geldim buraya. Şimdi burayı derleyip toparla. Allah'ım. Bari bugün böyle sinirlerim tavan. Neyse şu kahvemi bir içip kendime geleyim arkadaşlar. Bu arada koltukları yıkamaya gelecekler. Annem diyor ki işte her sene koltuk mu yıkanır? Ya iki tane kedi var ve bu kedim yine hasta. Her yere leke yapıyor böyle değişik. Ya hastayken böyle nasıl söyleyeyim, sanki kirlenmiş gibi bir değişik bir hal hareketleri var ya. Bembeyaz kedi bir anda böyle o kadar çirkinleşiyor ki ve her yere işiyor. Nasıl engelleyeceğim bunu bilmiyorum. Şimdi ev komple temizlenecek tekrar değil mi? Her yer karışmış durumda. Yani bir yerden artık başlayacağım yani. Nasıl halledeceğim bilmiyorum. Halıları gönderdim. İşte koltukları yıkamaya gelecekler. Hafta içi de dip köşe temizlik için bir bayan gelecek ama mecburen yani tek başına zannetmiyorum. Öyle bir günde her şey hallolsun. Bakalım. Ben de yardım edeceğim yani muhtemelen. Nasıl olacak bilmiyorum. Şu evi bir halletseydim. Şu evden bir kurtulsaydım Allah'ın izniyle. Gerçekten artık bu ev beni öyle boğuyor ki daralıyorum ben burada. Vallahi. Ne yapacağım bilmiyorum. Yunus dün belediyeye gitmiş. İşte tadilat şeklinde izin vermiyormuş belediye. İşte o yan taraflarda yamukluklar varmış arsanın. Oralar düzeltilmesi gerekiyormuş şey olarak yani. Ve onların verdiği yere evi yapabilirmişiz. Yunus da bu sefer moralimi bozmaya çalıştı. Zaten benim orayı almam hiç kimse böyle bakıyorum istemiyordu. Yani bir de milletin yanında anlatıyor. Böyle herkes diyor ki ha, işte hani böyle şey yapıyorlar. O da hepten moralimi bozdu. Bakalım nasıl yapacağız. Belediye bize evi nereden verecek? Nasıl olacak? Onun da biraz bir moral bozukluğu var aslında dünden kalan. Dua edin vallahi ya. İnşallah bir sorun çıkmaz. Bir aksilik çıkmaz yani.
Önümüze engeller koymasınlar ya. Gerçekten artık o kadar bunaldım ki. Bak sabah 10. Ev karanlık, şurayı görüyor musunuz? Işık girmiyor bu eve ya. Bu evden kurtulmak istiyorum Allah'ın izniyle. İnşallah nasip olur, çıkarım. Ne olur dua edin bana. Ha bu arada mahkemeyle alakalı dün paylaşım yapamadım. İşte mektup gelmiş mahkemeden. Bu beni sobayla alakalı dolandırmışlar biliyorsunuz Instagram'da. Hani önünüze reklamlar çıkıyor ya, ona tıklamıştım. Böyle çok güzel bir soba. İşte adam taşınıyorum. Pardon, evime doğalgaz geliyor, soba ihtiyacım yok. 5000 liraya satıyorum diye. Ben de inandım yani, hani olabilir dedim gibisinden. Meğer dolandırıcıymış arkadaşlar ve bu sobayla alakalı veya başka bir şeylerle alakalı insanları çok dolandırmışlar. O paylaşım çok ses getirmişti, hatta hatırlayanlar vardır. 5000 lira kadar dolandırılmıştım. Ben de şey yapmadım, hemen gittim mahkemeye, savcılığa verdim, işte şikayette bulundum. Hani aman ne olacak demedim. Çoğu dedi ki işte hiçbir şey çıkmaz dedi. Boşuna bekleme gibisinden, ama mahkemeden karar gelmiş. Bu parayı yolladığım IBAN'ın sahibi şey demiş işte, Hakkari'de bilmem bir köyde bir çocuk işte cüzdanımı kaybettim. Cüzdanımın içinde işte kredi kartlarım vardı da sim kartım vardı, telefon kartım var, hepsi içindeydi. Böyle şey yapmış yani, ben bu şeyi kabul etmiyorum, suçlamayı gibisinden, ama mahkeme bunu kabul etmemiş. Demiş ki madem cüzdanı kaybettin, neden gidip cüzdanın kaybolduğuna dair şeye, polise veya hani şeye başvurmadın? Başvurmadığın için suçlu sensin gibisinden ve bu tür zaten dolandırıcılıklar bu şekilde oluyor. O yüzden mahkeme bunu kabul etmemiş herhalde. Allah'ın izniyle o paramı geri verecekler. Bakalım. Tabii o zamanın 5000 lirasına şimdikinin 5000 lirası da bir değil. Ama işte gene buna da şükür. Bunu anlatmak istedim. Neyse görüşürüz. Adam gelir şimdi birazdan koltukları yıkamaya. Ne oldu annem sana ha? Sen neden yine hastalandın? Söyle bakayım bak. Yine kaşınmaya böyle başladı. Böyle değişik tüy rengi, böyle kirli gibi siliyorum, yıkıyorum. Yok, hiçbir şey yok. Faydası yok ya. Gözlerinin baksana zaten belli hasta oldu. Ya mamasını mı değiştirdiler? Bunun tavuk ürünlerine karşı alerjisi var. O yüzden çok dikkat ediyoruz mamasına ama bu kadar dikkate rağmen maması mı karıştı ben yokken, ne oldu? Çocuklar diyor ki hayır karıştırmadık diyor. Ne yaptılar bilmiyorum ama şimdi de böyle bulduğu yere işiyor. Niye yapıyorsun anneciğim? Depresyona mı girdin? Hayırdır? Ha? Depresyona mı girdin? Bir de kaçmaya çalışıyor. Kapıyı açtığımız gibi kaçıyor. Peşinden koşuyoruz yakalamak için. Paşa, niye kaçıyorsun? Anneciğim niye işiyorsun ortalığa? Ha? Niye işiyorsun paşam? Biz seni çok seviyoruz ama.
Biz seni çok seviyoruz. Sen niye işiyorsun ortalığa oğlum? Söyle bakayım, niye işiyorsun annem? Bir daha işeme, tamam. Bir daha işeme. Dün Zümra'nın tişörtün üzerine bildiğin işemiş. Zehra da video çekmiş yani. Diyor ki oh, her yere işiyor diyor. Çok da kötü kokuyor ya. Temizle temizle bir hal oluyorsun. Evet, koltuklar yıkanıyor. Şimdi önce ıslatılıp herhalde deterjanlı suyla kirinin yumuşaması bekleniyor. Ondan sonra çekecekler şöyle. Ev almış başını gidiyor. Her yer dağınık. Bakalım ben bu evi ne ara toparlayacağım. O yüzden dedim büyük yıkansın. İki tane kedi var. Görmüşsünüzdür.
Evet, bir tanesini gördüm.
Evet, o hasta zaten, bak her yere böyle işemeye başladı.
Aynen.
Leke veriyor, koyuyor. İşte o yüzden dedim yıkatayım da bir içim rahat etsin. Hadi başlayalım. Bakalım suyundan ne kadar kir çıkacak arkadaşlar. Onu da çekeceğim. Bir senede ne kadar kirlenmiş koltuk göreceksiniz. <laughs> Evde iki tane kedi olunca bana göre normal yani. Bu kirli suyu bakacağım da nasıl bakacağım <laughs> bilmiyorum. Tuvalette anlaşılacak.
Oo. Kire bakar mısınız? Ben bir senede kir olmamış demiştim ama <laughs> bayağı kirliymiş. Bayağı kir. Daha bunu yapmadınız değil mi?
Yok daha.
Sadece şunlardan düşünün yani.
İkisi de
Ha şunlar. Şöyle. Yani yapacak bir şey yok. Kirleniyor. Hazır koltuklar yıkanıyor dedim. Sandalyelerden de bir geçilsin. Bunları çok fazla kullanmıyoruz ama yine de kediler üzerinde oturduğu için bir temizlensin. Kedi tüyü oluyor. Yine de kirleniyor yani. Koltuklar da yıkandı bu arada arkadaşlar şöyle. Bir günde kuruyor değil mi bunlar?
Evet, kuruyor.
Bir günde kuruyor. Neyse zaten bugün burayı pek kullanmayız artık. Şöyle. Fırçalamıyor musunuz?
Fırçalayacağım.
Evet, koltuklar yıkandı. Şunların da yüzlerini çıkarttım, makineye attım da. Bir tuhaf iç. Neyse, en azından böyle bir sudan geçmiş oldu. Bu arada çoğu şey demiş. Leyla Hanım, kediniz koltuklara işiyorsa <laughs> o çiş bulaşmıştır. Kedi koltuklara işemiyor arkadaşlar. Şu an bak camın önünde. Koltukları işemiyor, yere işiyor. Ve yerde böyle banyoda mesela yere şey seriyoruz ya, ne derler? Paspas. Onun üzerine işiyor veya beyaz bulduğu bir şey işiyor yerde. O yüzden diyorum yere bir şey bırakmayın diyorum. Ama Allah'a şükür yani şimdiye kadar hiç koltukların üzerine falan işemedi. Allah'tan inşallah yapmaz öyle bir şey. Öyle bir şey yapsa zaten kokudan durulmaz. Hani yere işediği için hemen silip alıyoruz. O yüzden çok şükür öyle bir koku oluşmuyor ama tekrardan bugün veterineri arayacağım. Diyeceğim yani bir şey yapın. Bir şey olmalı bu kedinin iyileşmesi için ya. Ya ben gerçekten geçen tatile gittik, onun depresyonuna mı girdi? Ne oldu bilmiyorum. Psikolojik mi onu da anlamıyorum ama alerjik egzaması olduğu için bu kedi arada böyle hastalanıyor. Şimdi balkon falan, balkonda bayağı eşyalar var. Onlar çocukların yataklarının başı, onlar takılacak. Ondan sonra çiçekler çöpe atılacak. Bayağı iş var burada ya. Bakalım yavaş yavaş başlayacağız işte. Bir şekilde halledeceğiz. Bir de bir şey anlatmak istiyorum. Bunu böyle can kulağıyla dinlerseniz, çoğu yazmış ki işte hani çok şeysin böyle olumsuz düşünüyorsun. O ev, hani evi olmayanları düşün vesaire vesaire gibisinden. Haklısınız, hani size de hak veriyorum ama şöyle bir şey anlatayım. Aşağı kata yeni komşular geldi arkadaşlar. Gelmiş, ben tanışmadım henüz. Bayan zannedersem güzellik uzmanı ve benim yeğenim rastgele o bayana gidiyor. Şeyine gidiyor işte, iş yerine gidiyor. Cilt bakımı yaptırmak için. Ondan sonra böyle sohbet, hani konu konuyu açarken kadın demiş ki ya öyle bir evde yaşıyorum ki karanlık, içim daralıyor, nefesim kesiliyor, yani ruhum daralıyor ve o evde durmamak için sabah çıkıp akşam giriyorum. Yeğenim de merak etmiş çünkü benim evde aynı durumda ya, sormuş ki nerede oturuyorsunuz? <laughs> Kadın bildiğim burayı tarif etmiş. Yani benim alt katta oturuyor bayan ve o da aynı dertten muzdarip. Burası arka cephe olduğu için hiç güneş görmüyor arkadaşlar. Yani ve kadının evi yeni ev. Hadi benimki eski diyelim. Kadının evi yeni tamir edildi. Her yer bembeyaz, kapılar değişti, parkeler, her taraf o kadar güzel yapıldı ki buna rağmen kadın o evde bunaldığını söylemiş. Yani bunun benimle değil, bu apartmanla <laughs> alakası var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ve ben yine de elimden geldiğince hani bu evi ısınmak için temizliyorum, her tarafını döküyorum, ediyorum. İnanın bu evi defalarca, bak defalarca, tek başına yapamıyorum çünkü. Arkadaş var, onunla birlikte dip köşe sirkeyle her tarafını yıkıyoruz ediyoruz. Hani herhangi bir şey var mı yok mu, bundan dolayı mı acaba bunalıyorum diye, ama yok yani. Neyse, yine temizleyeceğim. Hafta içi arkadaş yine gelecek. Yine dip köşe temizliğe girişeceğiz yani. Ne yapayım? En azından içim öyle rahat edecek. Şimdi mutfak dağılmış. Biraz mutfağı toparlayacağım.
Sonrasında da Söğüt şenlikleri varmış. Bakalım Yunus diyor gidelim ama akşama doğru anca bir uğrarız. Görüşürüz. Ev almış başını giderken kendime kahve yaptım. Koltuklar kurumuştur herhalde. Tabii Yunus gelmiş oturmaya başlamış bile. Hemen anladım oturduğunu. Bir süpüreceğim koltukları, ondan sonra yastıklarını yerleştireceğim arkadaşlar. Kırlentlerin yüzlerini yıkamıştım. Onları yerleştireceğim. Kediler yine çıkmaya başlamış. Bak tüyünden hemen anlaşılıyor. Görüyor musunuz? Bak. Ya. Ne yapayım? İdare edeceğim. Yapacak bir şey yok. Bir kahvemi içip kendime geleyim. Gerçekten bu ev beni <laughs> depresyona sokuyor. Bir evde sadece kadın değil, erkek de temiz olmalı. Bak diş çöpü yerde. Küllüğü yerde. Ev zaten almış başını gidiyor. Sağlığım desen sabah kalktım ayaklarım üzerine yürüyemiyorum. Bilmiyorum hiç yani öyle ağır bir iş de yapmıyorum ama sanki böyle kemiklerim şey olmuş, kireçlenmiş. Boynumu zaten bir haftadır çeviremiyorum sağa sola. Yatakta yatınca zaten anında böyle ağrılarla hani dönemiyorum bile. O şekilde boynum. Ne oldu bilmiyorum. Yarın da dip köşe temizliğe girişeceğim ama öyle böyle yapmamız lazım. Arkadaş gelecek yardıma. Önce diyorum dolap içlerine mi girsem? Önce dolap içlerini halledelim diyorum. Sonrasında işte camlar, ne bileyim lamba vesaire, işte koltuk altları şudur budur, öyle mi gitsek? Nasıl yapsak bilmiyorum. Bulaşıkları hele var ya hepsini sıfırdan yıkayacağım tekrardan. Şey diye siz söyleyin. Boykot diye yabancı marka almıyorum ama Türk markaları da hiçbir şekilde bulaşıkları temizlememiş. Çok kötü, hepsi tekrardan elden geçmesi lazım. Onları bir elimde yıkayayım diyorum tekrardan. Şu dolap içlerine girilecek. Bir ton iş var. Düşündükçe kafayı yiyeceğim ya. Birileri de yazmış ki bu ne görgüsüzlük. <laughs> Ya bunun görgüsüzlükle ne alakası var arkadaşlar? Bu benim dertleştiğim, artık vlog haline getirdiğim, günlük paylaşımlarımı yaptığım bir sayfam. Ve ben burada gerçekten çok güzel dostluklar edindim. Çok güzel ablalarım var benim burada. Çok güzel kardeşlerim var. İçimizi döktüğümüz, birbirimize dualar ettiğimiz, dertleştiğimiz. Hani bazıları beni tanımadığı için böyle keşfete düşüyor muhtemelen videolar. Oradan geliyor işte hani bu da kim gibisinden hemen eleştiri yapıyor. Biz burada sohbet amaçlı paylaşım yapıyoruz. Günlük paylaşımlar. Yani hani görgüsüz olsaydım arkadaşlar evimin en güzel hallerini paylaşırdım size. Şu dağınık hallerini zaten paylaşmazdım. Hani görgüsüz olsaydım gösteriş meraklısı olurdum. İşte sırf böyle bazıları var ya sırf En güzel böyle köşesini gösterir. En güzel yerini. Hani kötü olan hiçbir yerini göstermez evinin. Ben her tarafını bak. Bunlar eski mobilyalar zaten. Hani bu görgüsüzlük değil yani. Bu sadece böyle içimi dökme postu. Kendimi burada anlatma payda şeyi vlog diyebilirim. Günlük vloglarım işte böyle. Canım sıkıldıkça yorumları okuyorum. İnanın o kadar güzel dualar geliyor ki onların yorumları bana çok iyi geliyor arkadaşlarımın. Kötüleri artık görmemezlikten geliyorum. Ne yapayım? Her yerde var işte. Bak beni bekliyor hepsi. Daha kahvemi içmedim. Böyle oturmuş bekliyorum. Ne yapsam diye. Yunus aramış, hadi köye gidelim. Dedim ki Yunus bu aralar bensiz takıl. Çünkü benim çok işim var. Gerçekten. Sen dedim şimdi temizlik falan nedir evde yapmadığın için benim şu anki ruh halimi bilemezsin dedim. O yüzden bir müddet ayrı takılalım. Ben şu evi bir temizleyeyim. Bir kendime geleyim. Gerçekten böyle bu ev beni ne kadar da hani onu da anlatmak istemiyorum artık yani içimde hani bu evle alakalı artık konuşmak da istemiyorum ama bu evi benim bir temizlemem lazım. Şu evi temizleyip bir rahatlamam lazım dedim. O yüzden birkaç gün git arkadaşlarına takıl, annenle takıl, akrabalarınla takıl ama beni arama. Çünkü benim çok işim var. Bu aralar hiç kimseyle muhatap olmak istemiyorum. Diyor ki sen bu eve gelince sana bir şeyler oluyor. Evet, yeni mi dedim fark ettin yani. 7 senedir ben bu evdeyken bana bir şeyler oluyor. Ama işte bunu fark eden yok. Anlayan yok. Herkes kendi kafasında. Ya kafayı yiyeceğim gerçekten ya da bir an önce harekete geçmem lazım artık. Bir de şimdi kalkmadan bir konuya da açıklık getireyim. Kediniz ne oldu diye çok soran olmuş. Bir takipçim, Instagram'da bir takipçim bana bir tane şey önerdi, damla. Bu damla kedileri sakinleştirip kaşınmasını, işte bu hani depresyonda olan kediler için çok faydalıymış. Hatta bunu veterinerime sordum. Veterinerime mesaj attığımda kendisi zaten şeydeydi, seminerdeydi, burada yok. Perşembe günü anca geliyorum demişti ama perşembe gününe kadar da bekleyecek vaktim yok. Çünkü kedinin depresyonda olduğuna artık kanaat getirdim arkadaşlar. Herhalde biz tatile gittik ya ondan ötürü mü yaptı bunu bilmiyorum. O damla sipariş ettim. Herhalde yarın gelir. O damlayı günde 6 damla ağzına damlatmam lazımmış. Onu sakinleştiriyormuş. Kendine gelmesini, işte depresyondan çıkmasını şey yapıyormuş. Hatta yorumlar okuduğumda çok güzel yorumları vardı o damlayla alakalı. Bakalım inşallah ben de faydasını görürüm. Çünkü hani bu takipçim dedi ki o kadar şey yaptım ki senin kedinle aynıydı rahatsızlığı. Neler yaptıysam geçmedi ama o damla kedimin iyileşmesini sağladı. Damlanın ismini yazamıyorum burada hani şey olarak çünkü biliyorsunuz artık reklama girdiği için bazı şeyler isimlerini söyleyemiyoruz. Paylaşamıyoruz daha doğrusu. O yüzden şey yapamayacağım ama böyle özelden kedisi hasta olanlara yazıyorum hani şeyden, mesaj bölümünden.
Bakalım inşallah benim kedim de şifa bulur arkadaşlar.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ne yapacağız şimdi böyle? Dur. Bir bırakın da çıkayım da. Ölen kalan yok.